Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde Word programına grafik nasıl eklenir konusunu işleyeceğiz. Bir Word belgesine grafik eklemek için ekle menüsü, çizimler bölümü, grafik kısmından Word belgemize grafik ekleyebiliriz. Biz bu grafik örneğinde bir 5 öğrenciye ait vize notlarını sütun grafik ile göstereceğiz. Diğer grafik türleri de benzer şekilde ekleyebiliriz. Şimdi ilk başta grafik eklemek istediğimiz yere farenin imlecini bıraktıktan sonra dediğim gibi ekle menüsü, çizimler, grafik bölümünden grafik komutunu tıklıyoruz. Grafik komutunu tıkladığımızda karşımıza şu şekilde grafik ekle form penceresi gelecektir. Gelen bu form penceresinden şablonlar kısmından sütun grafik, çizgi grafiği, pasta grafiği, çubuk, alan, x'e dağılım, hisse senedi şeklinde grafik türlerimiz mevcuttur. Biz buradan sütun grafik kısmını tıkladığımızda sütun grafik için kullanacağımız şablonlar şu şekilde gözükmektedir. Örneğin ben 5. sırada yer alan 3B20 sütun kısmını seçip tamam dediğimde Word belgeme ile birlikte verilerimi düzenleyebileceğim bir Excel sayfası, Microsoft Excel sayfası açılacaktır. Bu Excel sayfasında örneğin ben bu kısımlar bilgi amaçlı vardır. Hani hazır şablon olarak mevcuttur. Siz bunları kendinize göre istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Örneğin ben bu kısma ne yazıyorum? Vize notu yazıyorum. Şu diğer iki seriyi siliyorum şimdilik arkadaşlar. Şu kısımları, şu kısımlara da isimler yazacağım. Örneğin nedir? Ahmet, Mehmet, Cansu, Kevser. Bir tane daha ekleyeyim arkadaşlar. Bir de ne ekleyeyim arkadaşlar? Abdullah ekleyelim. 5 tane ismimiz oldu. Bu isimleri sevgili arkadaşlar vize notu karşısına vize notlarını girelim. Örneğin Ahmet 60 alsın, Mehmet 90 alsın, Cansu 35 alsın, Kevser 95 alsın, Abdullah 50 alsın. Böyle vize notunu girip şu kısmı kapattığımız zaman arkadaşlar ekranda da gördüğünüz gibi grafik alanım direkt grafiğim Word belgesine eklenmiş oldu. Burada işte satır kısmı yani X çizgisini işte isimlere ait olduğunu, bunlar Ahmet, Mehmet, Cansu, Kevser, Abdullah, işte Y Eksenimin de öğrenci vize notunu temsil ettiği görülebilir. Buradan da arkadaşlar not sütunların uzunluklarından kimin düşük kimin yüksek aldığını görebiliriz. Hatta örneğin ben mesela Ahmet'in 50 ile 60 arasında aldığını ama net olarak hangisini aldığını bilmediğim için direkt grafik eklediğinizde grafik araçları tasarım, düzen ve biçim şeklinde yan menülerimiz gelecektir. Tasarım kısmında grafik düzenlemeleri kısmında siz şu şekilde örneğin bu seçeneği, bu grafik düzenini seçtiğinizde işte şu şekilde tablom, grafiğim şu şekilde dönüşecek ve herkesin aldığı not direkt sütunun içerisinde yer alacaktır. İşte şu kısmı seçtiğinizde farklı bir grafik düzeni, şunları seçtiğinizde sırasıyla farklı grafik düzenleri gelecektir. Şu anda benim için en uygun olanı budur. Ben bunu seçiyorum. Bunu seçtikten sonra arkadaşlar şurada grafiğinizin sütun renklerini ne yapabilirsiniz? Grafik stillerinde istediğiniz stili seçebilirsiniz. Örneğin ben bu stili seçtiğimde bu şekilde grafiğim renklenecektir. İşte verileri tekrar düzenlemek istiyorsanız verileri düzenle kısmını tıkladığınızda tekrar Excel sayfasına dönüş yapacaksınız. Örneğin ben Mehmet 90 değil 100 yaptığımda Enter dediğimde bakın ne oldu arkadaşlar? Grafiğim direkt Mehmet'in vize notu 100 oldu ve sütunu da 100 olacak şekilde hepsinden daha yüksek bir konuma gelmiş oldu. İsterseniz arkadaşlar düzen bölümünden işte grafiğinize başlık ekleyebilirsiniz. Grafik başlığı ekle kısmında ortalanmış başlık yer paylaşımı dediğinizde grafiğinizi başlığınıza ekleyebilirsiniz. Bunu istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Örneğin nedir? Öğrenci vize notları diyelim. Vize notları dedik. Burada ne yaptık? Grafiğimize bir başlık oluşturduk sevgili arkadaşlar. Örneğin grafiğinize yatay ve dikey ekseni isimlerini verebilirsiniz. Bunun için de yine grafik araçları düzen menüsü etiketler bölümünde başlık eksen başlıkları kısmından birinci yatay eksen başlığında eksenin altındaki başlık dediğimizde eksen altına bir başlık kısmı gelecektir. Burada işte nedir? Öğrenci adları diyelim ya da öğrenciler diyebiliriz. İşte eksen başlıkları birinci dikey eksen başlığı kısmında döndürülmüş başlık dediğinizde ne olacak? Şu şekilde döndürülmüş bir başlığımız gelecektir. Buradan da metnimizi şu şekilde ne diyeceğiz? İşte vize notları diyelim. Vize notları dediğimizde başlıklarımızı eklemiş oluruz ve bu şekilde sevgili arkadaşlar grafiklerimizi ne yapabiliriz? Word belgemize ekleyebiliriz. İstersek arkadaşlar biçim ayarlarından şekil dolgusu verebiliriz. Örneğin ben şurada sarı seçtiğimde şekil dolgusu, işte şekil anahtarında şöyle kırmızı verdiğimde sütunlarımızı bu şekilde biçimlendirebiliriz. Yine tasarım bölümünden arkadaşlar isterseniz grafiği ilk başta sütun seçtiniz, sonra grafik türün tür kısmından grafik türünü değiştir seçeneğinden grafik türünüzü değiştirebilirsiniz. Örneğin ben sütundan şu şekilde piramit Seçeneğini seçip tamam dediğimde ne olacaktır? Sütunla yerini son seçtiğim şablon olan piramitler şablonu alacaktır. Yani grafik türünü değiştir kısmında sonradan da grafiğinizin türünü değiştirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Word sayfalarına grafik eklemek bu şekilde. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.